Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik tarif sevenler için çok kolay bir şekilde hazırlanan pizza poğaça tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Ve pizza poğaçamın hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle mayamı nasıl kullandığımı size anlatayım arkadaşlar. Ben yaş mayayı marketten alır almaz hemen getirip buzdolabının buzluk kısmına kaldırıyorum. Orada aylarca bekletebilirsiniz. Ve kullanacağım zaman çıkarıp buzlu buzlu hiç vakit kaybetmeden hemen bölüp ne kadar istiyorsam o kadar kullanıyorum. Şimdi de yarım paket yaş mayamı hemen bıçakla iki parçaya böldüm ve yarısını hamur yoğurma kabımın içine aldım ve üzerine bir çay bardağı oda ısısındaki suyu ekleyip bir yemek kaşığı da toz şekerini ekleyip güzelce mayamı erittim. Hemen ardından yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir çay bardağı ılık süt ve bir yumurtanın akını da ekledim. Sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Bu malzememi güzelce karıştırdım ve unumu eklemeye başladım. iki su bardağı unumu ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ben mayalı hamurlarda tuzu genelde direkt mayanın üzerine değil de un ekledikten sonra unun üzerine ekliyorum ki mayamızın aktifleşmesini, yani hamurumuzun çabukça kabarmasını, mayalanmasını yavaşlatmasın. üç su bardağı unumu ekledim. Spatula ile şöyle bir karıştırdım ve şimdi tekrar dördüncü su bardağı unumu da ekliyorum. Spatulayı çıkarıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurum biraz daha cıvık. Tekrar beşinci su bardağında yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. beşinci su bardağından bir parmak kadar, yani bir e, ya da iki yemek kaşığı kadar unum arttı arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Yani cıvık değil de yumuşak bir hamur yoğuracağız. Poğaça hamurunu yoğururken biraz daha uzun sürede yoğurursak hamurumuz daha güzel olur. Bir süre yoğurduktan sonra ellerimi yıkayıp tekrar hamurumu biraz daha yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, elime ve yoğurduğum kaba yapışmayan bir hamur oldu. Poğaça hamurlarının kıvamı bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi cıvık değil, yumuşak.
bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Unu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Un miktarı sizde biraz daha az ya da fazla olabilir. Hamurumu güzelce yoğurdum. Ben üzerine bu şekilde bir tatlı kaşığı kadar ayçiçek yağı döküp her tarafına sürüyorum ve bir poşete geçirip güzelce sarıp mayalandırıyorum. Hamurum mayalanırken ben içine koyacağım malzemeleri hazırladım. iki adet domatesimi küp küp doğradım ve biraz salam, bir adet kapya biber ve iki adet yeşil biberimi de aynı şekilde küçük küçük küp küp doğradım. Ve baharatlarım karabiber, pul biber ve kekik birer çay kaşığı. Baharatları da kenara aldım. Hemen bir kasemin içine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ve üzerine bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı kadar su ekleyip güzelce bu malzemeleri de karıştırıyorum. Ben malzemelerimi hazırlarken hamurum da mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı, çok güzel bir hamur oldu. Üzerine ayçiçek yağı sürdüğüm için ele ve üzerine kapattığımız kapağa yapışmayan gayet kıvamlı güzel bir hamur. Masamın üzerini güzelce unluyorum ve hamurumun hepsini masamın üzerine alıyorum. Hamuru masanın üzerine aldıktan sonra fazla oynamıyorum, yoğurmuyorum. Bu şekilde toplamam yeterli olacaktır. Hamurumu güzelce toparladım ve altını üstünü güzelce unlayıp elimle hafif hafif bastırıp daha sonra oklavayla açmaya başlayacağım. İsterseniz merdane ile, isterseniz oklavayla açabilirsiniz. Hangisiyle daha kolay açmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk aşamada hamurumu arkasını önünü çevirerek açıyorum. Her taraf eşit bir şekilde unlansın. Açarken merdaneye ya da oklavaya yapışmasın. Ununu az dökmeyelim ki hamurumuzu çok büyük açacağımız için masanın üzerine yapışmasın. Dediğim gibi ilk aşamada çevirerek açıyorum. Daha sonra bu şekilde oklavayla bastırarak her tarafını eşit olacak bir şekilde güzelce hamurumu açıyorum. Dediğim gibi çok kolay bir şekilde hazırlanan bir poğaça tarifi arkadaşlar. Pizza poğaça. Ben bu poğaçayı hafta sonu sabah kahvaltı hazırladım. Birazcık erken kalkıp hamurumu yoğurdum. Zaten çok az malzemeyle az bir hamur yoğuruyoruz. Ee, hamurum kısa bir sürede mayalandı ve bu şekilde açıp daha sonra üzerine salçalı sosumu sürüyorum. Hamurumu elimden geldiği kadar büyük açmaya çalıştım. Çok inceltmeye gerek yok.
Ve bu şekilde her tarafına salçalı sosu güzelce sürüyorum. Salçalı sosu sürdüm. Hemen ardından baharatları açtığım hamurun her tarafına serpiştiriyorum. Salçalı sosumu sürdüm ve hemen ardından doğradığım domates, salam, biberleri ve mısırları sıralama hiç önemli değil. Bu şekilde hamurun üzerine serpiştiriyorum. İçinde istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz malzemeleri, sucuk, sosis ya da daha farklı malzemeleri de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası size kalmış. Bütün malzemeleri güzelce hamurun her tarafına serpiştirdim ve şimdi ucundan sıkı sıkı rulo yapmaya başlıyorum. Hamurun uç kısımlarını boş bırakmayalım. Malzemeleri uç kısımlarına da yerleştirelim. Gördüğünüz şekilde hamurumu güzelce rulo yapıyorum ve kocaman bir rulo oldu. Bu şekilde kenar kısımlarını da iyice birleştiriyorum ki daha sonra pişerken açılmasın. Ve keskin bir bıçakla hamurumu yaklaşık bir buçuk iki parmak genişliğinde kesiyorum. Hem hazırlaması çok kolay hem çok lezzetli, yumuşacık bir pizza poğaça tarifi arkadaşlar. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz misafirleriniz geldiği zaman çayın yanına da hazırlayabilirsiniz. Hem çocukların hem büyüklerin çok severek yiyeceği bir tarif. İç malzemesine istediğiniz, sevdiğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye bu şekilde biraz aralık bırakarak yerleştiriyorum. Benim yaptığım hamurdan iki tepsiye yakın poğaça çıktı. Çok bereketli bir poğaça tarifi. Tepsiye dizdim ve hemen ardından bu şekilde elimle biraz bastırıp hem düzeltiyorum hem biraz yasıltıyorum.
Bastırdıktan sonra üzerini bir poşetle ve bir bezle kapatıp yaklaşık yirmi dakika hamurumu tepside mayalandırıyorum. Hamurumu yirmi dakika mayalandırdım ve üzerine yumurta sarılarını kenarlarına ve üzerine bolca sürüyorum. Fırınımı iki yüz derecede alt üst ayarda ısıttım. yüz doksan ya da iki yüz derecede pişirebilirsiniz. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra alt üst ayarda ısıttım fırınıma poğaçalarımı gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarana kadar fırında pişiriyorum ve poğaçalarım servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Hem yumuşacık, pofidik pofidik, hem çok lezzetli, hem çok doyurucu ve hazırlaması da çok kolay bir poğaça tarifi. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.